Merhaba, selamünaleyküm. Dostum hoş geldin. Nasılsın? Bugüne ait inceleyeceğim ikinci hisse senedim V B T yazılım. Bu kardeşimizin özelinde veya diğer hisselerin özelinde her zaman kullandığım ifadeleri söylüyorum. Diyorum ki bir, buradaki anlatacağım hiçbir ifade yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Kendi analizini yapmakla mükellefsin. Sonra diyorum ki Twitter'dan takip, YouTube'dan abone olur isen çok memnun olurum. Abone olmadığın sürece ben hep bir eksiğim. Takip etmediğin sürece hep bir eksiğim. Senle beraber güçlüyüm. Gücüme güç kat. Burada emek harcıyorum ve faydalı olduğuma inanıyorum. İnan, faydalı olduğuma inanmasam ne kanal ne Twitter herhangi bir paylaşım yapmam. Ha, bu faydalarıma inanmıyorsan en basiti YouTube'dan geldiysen YouTube'daki videolarıma bakarsın. Twitter'dan geldiysen Twitter'daki paylaşımlarıma bakar ve test edersin. Laf fazla uzatmayalım. Sevgili dostum, başlayalım. Bismillah diyelim. Grafiğimiz şekildeki gibi. Şunu şöyle açar isek en sevdiğimiz formasyon karşımızda duruyor. Sen de görüyorsun. Bak, bunu buradan aldım. Şekildeki gibi çizdim. Hatta daha güzel olsun diye bir tane buraya ekleyelim. Bir tane de buraya ekleyelim ve sen de gör. Arkadaşım, fincan kulp ve boyun çizgisini kırmış. Burada kapatmış. Yani o zaman burada biz herhangi bir retest bekleyebilir miyiz? Bekleyebiliriz. Bu gözümüzde, cebimizde dursun. Bu bilgi cebimizde dursun. Hedef fiyatlarına bakalım. Boyun çizgimize birinci kulpun derinliğini aldım. Dedim ki bu arkadaş ilk önce kırk beş nokta kırk dörde gelecek. Sonra bu arkadaş fincanın derinliğini aldığımda elli üç nokta yetmiş beşe gelecek. Buraya kadar herhangi bir problem yok sanırım. Şimdi sevgili dostum, ben bu hayal dünyamı birazcık daha güçlendirebilmek için indikatörlerden destek alıyorum. İlk destek beklediğim indikatör üstel hareketli ortalama. Buyurun beraber açalım. Üstel hareketli ortalama indikatörünü açtığımızda şekildeki gibi ilk defa izliyor isen buradaki siyah çizginin E M A dokuz, yani üstel hareketli ortalama dokuz, turuncu çizginin E M A yirmi bir, yani üstel hareketli ortalama yirmi bir olduğunu söyleyeyim. Kitaplarda bana şunu söylüyor. Diyor ki üstel hareketli ortalamalar veya basit hareketli ortalamalar kısa olan periyot, uzun olan periyodu aşağıdan yukarı doğru keser ise bu durum her zaman bizim için bir al sinyalidir, işleme gir sinyalidir. Bakın test edelim. yirmi bir Ocak'ta, pardon yirmi bir Şubat'ta al vermiş ve yirmi bir Şubat'ta işleme girmiş olsa idik otuz üçten nereye gelmiş? kırk bir otuz ikiye, kırk bir kırk sekize gelmiş. Bunu testini yaptıktan sonra hayal dünyamı biraz daha güçlendirmek için müsaadenle iki tane daha indikatör açacağım. Bunlardan bir tanesi R S I indikatörü, bir tanesi M A C D indikatörü. Buyurun beraber açalım. R S I indikatörümüzü açtığımız zaman hemen gözüme şöyle bir şey takıldı. Senin de takılmıştır umarım. Bunu bana yorum olarak yazar isen memnun olurum. Şimdi R S I'nin ben otuz ile yetmiş aralığında olmasının makul ve makbul olduğunu öğrendim. Hatta şu ilavesi var. elli ve üzerinde alım yönlü işlemlerin güçlü olduğunu biliyorum. R S I'nin değerine bakıyorum sevgili dostum. seksen üç. Buradan bir kar satışı yenir mi? Yenir. Bu kar satışı da muhtemelen arkadaşım otuz sekiz otuz iki gibi bir reteste doğru gelme gereksinimi duyabilir. Tabi illa otuz sekiz otuz ikiye kadar gelecek diye bir kanun kaide yok. Yani buradan da neyi öğrendik? Benim stop noktam aslında otuz sekiz nokta otuz iki. Yani formasyonun bozulma noktası otuz sekiz nokta otuz ikiymiş. M A C D'de, M A C D'ye de bakalım arkadaşlar beraber. Kapatalım burayı.
M A C D indikatörü de iki tane çizgiden oluştuğunu duymuşsundur veya biliyordursun, bilmiyordu, bilmiyorsan öğrendin. M A C D indikatörü iki tane çizgiden oluşur. Bir tanesi M A C D level, burada mavi. Bir tanesi M A C D sinyal, burada turuncu. Bunlar aynı hareketli ortalamalar gibi mantık olarak mavi olan çizgi yani level çizgisi, turuncu olan çizgi yani sinyal çizgisini aşağıdan yukarı doğru keser ise şekildeki gibi. Sevgili dostum, bu bizim için bir al işareti. yirmi bir Şubat itibariyle bize al vermiş. Şimdi bilgilerimizi çek etmek adına ne yapabiliriz? Formasyona baktık. Formasyonun bozulma noktasına baktık. Formasyonun ilk hedefine ve ikinci hedefine baktık. Üstel hareketli ortalamaların kesişimine baktık. Sonra R S I'nin değerine baktık. R S I'nin değerinin fazla olduğunu gördük. Sonra M A C D değerine baktık. Ben her şeyin yolunda gittiğini farz edi-, ediyorum ve diyorum ki ben kırk bir seksen gibi bir işlem açsam bana V B T yazılım ne kadar bir kar verecekmiş? yirmi sekiz nokta on sekizlik bir kar verecekmiş. Tabii her şey yolunda gider ise. Bu her şey yolunda gider ise cümlesinin ardına hemen ne bağlıyorum? Tekrar ve tekrar söylüyorum. Herhangi bir finansal kayba uğramamanız için. Gerçekten. Çünkü para kazanmak gerçekten zor. Malum sebeplerden dolayı. Bir zarara uğramanızı istemiyorum. O yüzden kendi analizlerinizi kendiniz de yapın. Mutlaka Ali'ye, Veli'ye, A hocaya, B hocaya, A takipçiliğe, B takipçiliğe güvenmeyin. İkinci ifade, Twitter'dan takip, YouTube'dan abone olursanız çok memnun olurum. Sevgili dostum, görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Selametle.